Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Tabii ki arkadaşlar bu dövüş oyunu oynuyoruz. Böyle çok iyi arkadaşlar bu dövüş oyunu var ya. Hadi başlayalım. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi böyle şeyler var. Çıkalım buradan. Bakın böyle şeyler var. Buna şey olunca atıyorsunuz. Bu sevince. Yani. Burada böyle baltalarınız var. Alıyorsunuz baltaları. Ve şey görevleri, şey görevleriniz falan var arkadaşlar. Burada play'ınızı göstermek için bazı böyle şeyler var arkadaşlar. Anladınız mı? Böyle burada da böyle şeyler, parayla bir şeyler var arkadaşlar. Hadi neyse biz de başlayalım. Başla. Oyun bir şey yok arkadaşlar. Neyse başlayalım hadi. İşte böyle arkadaşlar. Bir dakika. Bir gelmeden inşallah gösteririm.
Showtime.
<coughs> Yok bakın arkadaşlar. Bu böyle süper saldırı bu arkadaşlar. Bu yumruk böyle arkadaşlar. Bu böyle. Bu anladınız mı? Bu da böyle. Uuu. Al sana al. Aç olsun bir şey. Ölme.